Arkadaşlar merhaba. Tofaşımızın hali bu şekilde. Bugün gelebildim anca yanına. Sağ arka çamurluk değişti. İşte kapıları falan söküldü. İçini boşalttılar. Ustamız orada çürüklerini yapıyor. Söylediğine göre nereye elini atsa çürük çıkıyormuş. Onları şu an kaynatıyor. Ön çamurluklar söküldü. Yani onlar en son takılacak malzeme zaten vidalı parça. Yakup abi motoru da indirmiş. Motor şu an yerinde yok. Şanzıman duruyor sadece. Şuradaki çürükleri falan yaptılar. İşte şuraları yapmışlar. En fazla çürük zaten burada vardı. Ön tarafı fena değil. Şimdi sağ tarafla uğraşıyorlar. Buralar komple çürümüş. Buraları da yaptıklarında bir şeye benzeyecek. Sol arka çamurluk da değişti. Şu marşpiyerler değişti. Sol taraf sağ taraf duruyor hala. İçi de bu şekilde. Malzemelerimizin bir kısmı burada. Sol ön çamurluk yenisi. Kapıları sökmüşler burada. Arka tampon şurada. Şimdi Türkiye'den yine bir sipariş yapacağız zaten. Ön cam yolda gelirken kırılmış. Ya biz kırdık ya da yolda tırda gelirken kırıldı. Bilmiyorum artık. Lan kapı kalkmıyor. Dur bakayım şöyle. İçi bu şekilde. Arkada çok çürük yok sanki de. Önlerde var. Yani şurada biraz var. Davlumbazın üzerinde var biraz. Buraları komple elden geçirmişler işte. En son kaportadan sonra boyaya girecek. Sonra elektrik aksamı, motoru, şanzımanı, diferansiyeli. Bunların hepsini elden geçireceğiz. Parçaları mümkün olduğunca orijinal kullanmaya çalıştım. Jant lastikleri de geldi zaten. Onlar da elimizde. Buradaki marşpiyeri daha henüz daha yapmamışlar. Önce çürüklerini yapıyorlar. Egzoz falan yerde şu an. Ben az önce araba havadaydı aslında da yetişemedim video çekmeye. İndirdiler şu an. Altını da size gösterecektim aslında. Neyse artık bir sonraki sefere şey yaparım. Yani Rusya'da elimizde olan imkanlarla ancak bu kadar yapabiliyoruz. Malzeme yok. Tofaş'tan anlayan doğrusu usta yok. Elimizdekinin en iyisi bu. Güzel bir şey çıkacak. Orijinal Tofaş'ın etiketleri burada. Fabrikasyon. Ha, sağ ön çamurluk da buradaymış. Şu paketin içerisinde. Şimdi yeni gördüm. Evet. Şanzımanımız orada.
Şu ön camı değiştireceğiz. Bu kırıldı. Yenisini getirdik. O da kırıldı. Mecburen bir daha bir Türkiye'den malzeme getireceğiz. Evet arkadaşlar, arabanın durumu bu şekilde. Mümkün olduğunca gelip buraya video çekeceğim size. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.